Dünyanın doğusunda Yangtze Nehri ve en büyük kolu Han Nehri tarafından ustaca üçe bölünmüş Wuhan adında bir Çin şehri bulunuyor. Benim ülkem Türkiye'deki İstanbul şehri de benzer bir kaderi yaşadı. Asya ile Avrupa kıtasını ayıran bir boğaz var. Bu iki şehrin yerleşimi o kadar çarpıcı bir benzerlik gösteriyor ki sanki söylenmemiş bir kader birliğini fısıldıyorlar. Şu anda 9 eyaletin kavşağı olarak bilinen Çin'in iç kesimlerindeki en büyük kara, deniz ve hava ulaşım merkezi ile uluslararası bir ulaşım merkezi olan Wuhan'dayım. Burası Çin'in Kuşak ve Yol, Yangtze Nehri Ekonomik Kuşağı ve Orta Çin'in yükselişi stratejilerine tam olarak entegre olmuş durumda. Yıllar geçtikçe dışa açıklık derecesi daha da artıyor. Bugün nehir deniz bağlantılı taşımacılığın nabzını tutarak bu şehrin açık genlerine dokunacağım.
Artık ulusal birinci sınıf açık su yolu limanı statüsüne sahibiz. Şu anda 10 adet 5000 ton kapasiteli konteyner özel rıhtımımız ve 1 adet 5000 tonluk genel amaçlı rıhtımımız var. Bu rıhtımlar gerektiğinde 10.000 tonluk gemileri de ağırlayabiliyor. Bu yıl Şubat ayından itibaren Wuhan Yongle Limanı, Çin Avrupa Demiryolu'nun Wuhan'daki ikinci başlangıç istasyonu oldu. Bu Yangtze Nehri'nin altın su yoluyla Çelik İpek Yolu'nun kesintisiz olarak birbirine bağlandığı anlamına geliyor. Yongle Limanı, Yangtze Nehri'nin orta kesimindeki bir denizcilik merkezi ve aynı zamanda Kuşak ve Yol Projesi'nin dönüşüm merkezidir. 2024'te 2,38 milyon konteyner işlemi tamamladık. Bunun %6'sı Türkiye'nin de dahil olduğu Orta Doğu ve Avrupa ülkeleriyle gerçekleşti.
Türkiye'nin Karadeniz limanlarından Yangtze Nehri kıyılarına kadar Wuhan demir ve su yolu taşımacılığıyla coğrafi sınırları aşıyor. Bir konteyner yükü 14 günde doğrudan Avrupa'ya, 12 günde Güneydoğu Asya'ya ulaşıyor. Wuhan, nehirleri ve denizi mürekkep gibi kullanarak küresel ticaretin yeni bir sayfasını yazıyor.
Çok fazla portal vinç var. Burası yükleme boşaltma hattı mı?
Şu anda Çin-Avrupa Demiryolu hattının ilk başlangıç istasyonundayız. Toplam 1019 dönümlük bir alana sahibiz. Tesisimizde 4 adet 1050 metre uzunluğunda demiryolu yükleme hattı ve 6 adet uluslararası standartlarda portal vinç bulunuyor. Bu donanım sayesinde tüm tren konteynerlarının aynı anda yüklenip boşaltılmasını sağlayabiliyor ve yıllık 800 bin standart konteyner işleme kapasitesine sahibiz.
Bu Çin-Avrupa trenlerinin güzergah haritası değil mi?
Avrupa ve Asya'da yaklaşık 40 ülkeye ulaşıyor ve 119 şehirle doğrudan bağlantı kuruyoruz.
Buradan mal ihraç etmek daha kolay. Eskiden Alashanko'da karantina ve gümrük işlemleri için sıraya girmek gerekiyordu. Şimdi burada tek durakta halledilebiliyor. Eskiden Avrupa'ya deniz yoluyla ulaşım 45 gün sürerken şimdi demir yoluyla 12 günde doğrudan ulaşılabiliyor. Çin Demiryolu Birleşik Uluslararası Konteyner Wuhan Merkez İstasyonu, küresel lojistik haritasında da Asya ve Avrupa arasındaki köprünün kilit bir noktası haline gelmiş. Kapsamlı ulaşım kapasitesi ve bölgesel etki alanı onu uluslararası birinci sınıf kara limanları arasına sokuyor. Bayan Liu Shen, bu sistemi İstanbul'da başta olmak üzere birçok şehirde biz de uyguluyoruz. Ama siz burada farklı olarak ne yapıyorsunuz? Kaç saniyede işlem sürüyor?
Burada pasaport tarama işlemi yapılıyor. Yabancı misafirler ekrandaki İngilizce dil seçeneğiyle işlemlerini doğrudan yapabiliyor. Sadece birkaç saniyede tamamlanabilir.
Çin'in stratejik bir ulaşım merkezi olan Wuhan, hava ulaşımında hangi yönleriyle öne çıkıyor?
Wuhan Tianhe Uluslararası Havalimanı gelişmiş bir uçuş ağına sahiptir. Türk misafirlerimiz Wuhan üzerinden aktarma yaparak 2 saatte Çin'in büyük bölümüne, 4 saatte Güneydoğu Asya, Japonya ve Kore'ye ulaşabilir.
Burası Çin'in orta bölgesindeki en önemli hava ulaşım merkezi olan Wuhan Tianhe Uluslararası Havaalanı bir dünyaya açılan kapı gibi sorunsuz bir şekilde işliyor ve bu sayede uluslararası bağlantıları büyük ölçüde kolaylaştırıyor.
您好。
Hey 你好. Wuhan yüksek hızlı tren istasyonuna gitmek istiyorum. En kolay yol nedir?
Havalimanımızdan doğrudan yüksek hızlı trene ve metroya binerek Wuhan istasyonuna gidebilirsiniz. Buradan çıktığınızda 3-5 dakika içinde yüksek hızlı tren istasyonuna ve metro istasyonuna ulaşabilirsiniz.
Burası Çin'in yüksek hızlı treninin kalbi ve kendi alanında dünyanın en güzel yapısı ünvanını alan Wuhan Yüksek Hızlı Tren İstasyonu. İnşası sadece Çin'in teknolojideki sıçrayışını değil, aynı zamanda küresel ulaşımdaki liderliğini gösteriyor.
Wuhan'ın yüksek hızlı tren ağı ile her 3 saatte bir ülkedeki şehirlerin %80'ine ulaşım sağlanabilmektedir. Wuhan çevresindeki endüstri parkları 300'den fazla yabancı şirketi kendine çekmiştir.
Wuhan istasyonu yüksek hızlı tren, metro ve karayolu olmak üzere 3 ulaşım türünün kusursuz entegrasyonunu sağladı. Bu sadece Wuhan şehrinin ulaşım kolaylığını önemli ölçüde artırmakla kalmadı. Aynı zamanda bu şehri Çin ulaşım ağının merkezine yerleştirdi. Kartpostaldaki resim tam buradan mı çekildi?
Bakın tam bu nokta Wuhan istasyonunun Fuxing tipi trenler için ünlü fotoğraf çekim noktasıdır. Buradan yüksek hızlı trenlerin istasyona giriş çıkışlarını izleyebilirsiniz. Bu arada bu hatıra kartpostalı da size hediye ediyorum.
Ah, 谢谢. Optics Valley raylı sistemi Wuhan'ı sizce nasıl temsil ediyor?
Bence bu havaray geçmişimizle geleceğimizi birleştiren bir köprü gibi. Son derece teknolojik bir his veriyor.
486 kilometrelik ray, şehrin can damarları gibi Wuhan'ın 3 yerleşim yerinin her köşesini birbirine bağlıyor. Şehir sanki raylar tarafından küçültülmüş gibi. Burada vatandaşların %68'i metroyla seyahat etmeyi tercih ediyor. Bu raylar üzerindeki şehir, dünyanın ilk 10 metro sisteminden biri olarak yabancıların Çin şehirlerinin modernleşmesi hakkındaki algısını yeniliyor. Birkaç gündür Wuhan'dayım ve Türk restoranı bulacağımı hiç tahmin etmemiştim. Siz ne zaman buraya geldiniz, ne zaman yerleştiniz ve bu fikir nereden çıktı?
Ben ilk olarak 10 yıldır buradayım. Okulu bitirdikten sonra burada bir tane Türk kafeteryası açtım. Aslında Türk kültürünü tanıtmak için. Hem yemeklerimiz, içeceklerimiz, işte duvardaki resimlerimiz hepsi Türkiye tanıtımında kullanılıyor.
Aynı zamanda Wuhan'a gelen Türkler de sizin mekanınızda böyle lezzetleri yeme fırsatı buluyorlar.
Evet, evlerindeki lezzetleri burada da bulabiliyorlar.
Bir de yoğun bir istek var yabancı uyruklu iş arayanlara. Ondan dolayı buradaki hayat tarzı, sonra insanlar, Wuhan'ın bir de uluslararası bir konum olduğundan dolayı.
Wuhan'da ise mesela ulaşım çok kolay. Wuhan'da yaşam tarzı diğer bölgelere kıyasla çok iyi ve daha ucuz. Ulaşım da öyle. Ve teknoloji bakımdan Wuhan'da yaşam ve teknolojinin inkişafı birbiriyle uyumlu.
Wuhan, damak tadından teknolojiye kadar açık ve hoşgörülü bir şekilde dünyayı kucaklıyor. Burası sadece Çin'in Optics Valley değil, aynı zamanda 64 ülke ve 125 şehrin ortaklaşa inşa ettiği bir dünya misafirhanesi. Su kıyısında kurulmuş olan bu şehir, stratejik konumunu bir kalem gibi kullanarak ve dünyaya açıklığını mürekkep misali yayarak Asya ve Avrupa kıtalarında yepyeni bir başarı hikayesi yazıyor. Yangtze Nehri'nden İstanbul Boğazı'na kadar uzanan bu coğrafyada Kuşak ve Yol Projesi'nin doğudaki önemli bir merkezi olarak yükseliyor.